Eğer guatrda bir şişlik varsa, yani guatr büyümüşse, tiroid bezi büyümüşse tabii ki bir hekime başvurmak gerekiyor. Bu yukarıda saydığım şikayetler var ise. Hekime başvurduğumuz zaman öncelikli olarak bir kan tahlili, bir de radyolojik tetkikler olarak iki gruba ayırmak mümkündür. Kan tahlilleri içerisinde tiroid bezinin salgıladığı hormonların kandaki değerlerine bakılarak guatr bezinin az mı çalıştığı, çok mu çalıştığı öncelikli olarak ortaya konulmalıdır. Bunun için de tiroid fonksiyon testleri dediğimiz testlerimiz vardır. Bunların içerisinde tiroid stimülan hormon dediğimiz T S H ve serbest T dört dediğimiz F T dörde öncelikli olarak bakılması gerekmektedir. Bunların yanında radyolojik tetkiklerimiz vardır. Bu radyolojik tetkikler içerisinde en kıymetli olanı ultrasondur. Çok kolay ulaşılabilir olması, hemen hemen her hastanede olması ve ultrasonun tiroid bezi ile ilgili, yani guatr ile ilgili bize çok güzel bilgiler vermesi sebebiyle ilk istenen ve en değerli radyolojik tetkik ultrasondur. Ultrasonun en önemli özelliklerinden bir tanesi de guatr bezinin komşularla olan ilişkisini ortaya koymasının yanında orada oluşacak bir nodülün iyi huylu ya da kötü huylu olma ihtimalini de bize yüksek oranda bildirebilmektedir. Bunun dışında hangi tetkikleri isteyebiliriz? Bilgisayarlı tomografi isteyebiliriz. Bilgisayarlı tomografi guatr teşhisinde ilk istenen tetkikler arasında değildir. Ancak özellikle toraks içine, yani göğüs duvarı içerisine, göğüs kafesi içerisine bir büyüme söz konusu ise çekilecek bilgisayar tomografi bize ameliyat sonrasında bir yol gösterebilmektedir. Yine M R tetkiki istenebilir ama M R da dediğimiz gibi öncelikli istenecek tetkikler grubunda değildir. Eğer hastalara daha sonraki dönemde bir iyot tedavisi uygulanacaksa bilgisayarlı tomografi çekilirken kullanılan ilaçlar içerisinde iyot bulunduğu için M R burada da kullanılabilir. Tiroid sintigrafisi var. Tiroid sintigrafisi tiroidin fonksiyonu hakkında, yani nasıl çalıştığı hakkında bize bilgi vermektedir. Radyoaktif maddeler kullanılarak yapılmaktadır. Tiroid bezindeki nodüllerin ya da tiroid bezinin tamamının ne kadar seviyede çalıştığını, yüksek mi çalıştığını, düşük mü çalıştığını ya da nasıl bir hormonal üretim içerisinde olduğunu gösteren bir tetkiktir. Oldukça faydalı bir tetkik olduğunu söyleyebiliriz belirli koşullar altında. Bunun dışında belki de en önemli tanı metodumuz, özellikle iyi huylu ve kötü huylu olması açısından tiroid bezindeki nodüllerin biyopsidir. İğne ile ultrason eşliğinde yapılan tiroid biyopsilerinin patoloji olarak incelenmesi sonucunda bize çok ciddi faydalar sağlamakta, yapacağımız ameliyat ya da uygulayacağımız tedavi yöntemleri konusunda bize yol gösterici olmaktadır.